Niğde'de bir iş merkezinin altıncı katından apartman boşluğuna düşen çocuk güvenlik filesi sayesinde beton zemine düşmekten kurtuldu. Ailesiyle birlikte Atabek İş Merkezi'nin altıncı katında bulunan çocuk oyun oynarken ailenin bir anlık dalgınlığının ardından apartman boşluğuna düştü. İ S G yönetmeliği çerçevesinde iş merkezinin her bir katına çekilen güvenlik ağı sayesinde zemine düşmekten kurtulan çocuk, düştüğü fileden iş merkezinin temizlik görevlisi tarafından çıkarıldı. Çocuğu düştüğü fileden kurtaran görevli Vahit Akgül, güvenlik filesi olmasaydı çocuk hayatını kaybedebilirdi, dedi. Akgül, "Çocuk atlamış aşağıya düşmüş, ben de temizlik yapıyordum. Burada temizlik görevlisiyim. Annesi çağırdı, babası da geziyordu ortada. Ben de geldim, demirin üstünden atladım. Çocuğu oradan aldım, annesine verdim. Olay altıncı katta oldu. File sistemi olmasaydı çocuk hayatını kaybedebilirdi. O yüzden filelerin ne kadar önemli olduğunu söylemek isterim, dedi. Güvenlik kamerası tarafından kaydedilen olayın ardından ev ve iş yerlerinde uygulanması gereken güvenlik önlemlerinin hayat kurtarıcı olduğu bir kez daha gözlemlendi. A sınıfı İş Sağlığı ve Güvenliği Uzmanı Mehmet Aksan yaptığı açıklamada uygulanması zorunlu olan İ S G yönetmeliklerinin hayat kurtarıcı olduğunu söyleyerek bugünkü kazada gördüğümüz gibi ailemizin dikkatsizliğinden dolayı küçük bir çocuğun güvenlik ağına düştüğünü görüyoruz. Buradaki en önemli şeylerden biri altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, iki bin on üç yılında da Yapı İşleri Yönetmeliği ve Bina Eklentileri Yönetmeliği çıkmıştı. Bu yönetmelikte de sahan boşluklarında, merdiven boşluklarında, cephe boşluklarında güvenlik ağlarının olması gerekliliği var. altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun işverenlere ve mülk sahiplerine toplu koruma önlemlerinin hepsinin alınmasını zorunlu kılar. Bu önlemler alındığı takdirde üzücü olaylardan, maddi ve manevi zarardan korunmuş oluruz şeklinde konuştu.